Bana göre e, Ermeniler Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan farklı etnik gruplara, e, farklı etnik topluluklara mensup insanların Greorian Hristiyanlık etrafında e, bir araya gel, e, gelmesiyle oluşan bir millettir. Zaten e, Rene Grosset de e, şu ifadeyi kullanıyor, biraz önce de söyledim. E, Ermeni, Mamikonyanlar Ermenilere dini ve milli kimliğini kazandırmıştır diyor. İşte bu e, Hristiyan Ermenilere e, kimlik kazandıran, milli kimliğini kazandıran bu Mamikonyanlar bunu ne na, nasıl becermişlerdir, nasıl yapmışlardır? İşte e, Doğu'da Sasaniler onları e, kendi hakimiyetinin altına almak istiyor. Batı'da da Bizans İmparatorluğu onları e, bu Greorian e, ya, e, kendi e, inancını kabul etmeye uğraşıyor. Onlar da benimsedikleri e, Gregorian'ın e, Gregor Savoric'in öğretileri doğrultusunda inançlarını yaşamak istiyorlar. Onun etrafında toplanıyorlar. O e, inanç onlara bir kimlik kazandırıyor. Benim kanaatim, benim e, acizane e, ta, e, kanaatim Ermenilerin e, böyle e, saf bir tek bir milletten e, ortaya çıkmadığı, o bölgede yaşayan ahalinin Greorian e, Ermeni e, Hristiyanlık etrafında bir araya gelmesiyle oluşan bir topluluktur.